Tekrardan hoş geldiniz. Bugün size vize sponsorluğu olan, özellikle yaşlı bakımındaki işleri nasıl arayacağınızı, hangi işlere başvurmanız gerektiğini falan anlatacağım. Umarım yararlı olur. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Elimden geldiğince tabii ki yani göstermeye çalışacağım. Kendim bile iş arıyorken nasıl yapıyorum falan diye. O yüzden mutlaka dikkatlice izleyin neler yapıyorum neler yapmıyorum diye. Ona göre siz de kendi araştırmalarınızı daha sonradan yaparsınız. Şimdi öncelikle birçok meslek adı var. Yani yaşlı bakımda çalışacaksanız birçok meslek adı var açıkçası. Şöyle Nursing Assistant diye geçiyor, Personal Care Assistant diye geçiyor, Nursing Support Officer diye geçiyor. Resmi olarak adı açıkçası. Aynı zamanda başka Aged Care Worker olarak da geçiyor bazı yerlerde. Ama yani benim tavsiyem bütün mesleklerde arama yapın. Siz hani iş bulma sayfalarından. Hangisinde sponsorship available veya sponsorship yazıyorsa, visa sponsorship yazıyorsa onlara başvurmanızı tavsiye ederim. Başvururken de lütfen ama lütfen e-mail atmayın. E-mail atmak diye bir şey yok. Yani Avustralya'da böyle bir sistem yok. Tamamıyla ya iş bulma sayfalarından bunun gibi ya da o şirketlerin, o hastanelerin kendi web sayfalarından başvurabiliyorsunuz. O hastanenin e-mailine, yani e-mail atmanızla iş başvurusu olmuyor. Nitekim çok yüksek ihtimal size red cevabı vereceklerdir. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle istedikleri evrakları istedikleri düzende onlara gönderin. Yazdığınız şeylere dikkat edin. CV'nizde, özgeçmişinizde mutlaka yani fotoğrafınız olmasın, adınız soyadınız olsun. Hani adresinizin olmasına gerek yok. Yaşadığınız şehri, ülkeyi yazabilirsiniz şu anda. E-mail adresiniz, telefonunuz olsun. Bunlar yeterli. Başka hiçbir şey eklemeyin. Hani doğum tarihiniz olmasına gerek yok. Fotoğrafınızın olmasına gerek yok. Bununla umarım anlaşmışızdır. Şimdi ben mesela birkaç tane örnek göstereceğim ben nasıl arama yapıyorum diye. Mesela ben direkt Personal Care Assistant diye ben şu anda Indeed.com'dan alışveriş diyorum. <laughs> Araştırma yapıyorum nerede işler var diye. Aynı zamanda bir de seek.com.au var. Mesela buradan da arama yapabilirsiniz. Yani kendiniz hangisinden istiyorsanız bu, yani burada olanlar bazen bu sayfada olmuyor diye düşünüyorum. O yüzden mutlaka şey yapın. Hani ikisini de aratmaya çalışın. Oturun bence bir gününüzü buna ayırın.
Sürekli kontrol edin mesela. Yani neler var neler yok diye. Mesela ben buraya 482 vize sponsorship yazdım. 482 sizin geleceğiniz vize türü. Bu vize üzerinden size sponsor olabiliyorlar. O yüzden bunu yazdım. Direkt ben Personal Care Assistant de yazabilirsem ben direkt 482 Personal Care Assistant yazdım ki bakalım neler çıkacak. Şehir eklemedim. Her yerde çalışabilirim <laughs> diye. Şimdi bakalım burada neler var. Personal Care Assistant diye geçiyor. Bunu PCA diye olanlar var veya Personal Services Assistant var. PSA diye geçen var mesela. Burada herhangi bir sponsorship yazıyor mu? Açıkçası yazmıyor. O yüzden çok şey yapacağını, yani dikkate alacaklarını düşünmüyorum. Yine başvurabilirsiniz. Ya ben olsam başvururum. Açıkçası ben kendi hemşirelik için kendim öyle yapmıştım. Ben bütün işlere başvuruyordum. Red geldiği zaman aman red geldi diyordum. Yani hiç umurumda değildiyse başvuruyordum. Belki ihtiyaçları vardır. Gerçekten alırlar hiç düşünmeden. Mesela bu var. Mesela Work Eligibility diyor ya, eğer burada Australian Work Authorization yazıyorsa bunlar genelde sponsor olmak istemeyenler. Yani sizin hali hazırda Avustralya'da çalışma izninizin olmuş olması gerektiğini söylemeye çalışıyorlar. O yüzden bunlara başvurmanıza gerek yok. Personal Care Assistant, burada neler var? Bunda mesela herhangi bir sponsorship yazmıyor. O yüzden açıkçası ben olsam buna başvururdum. Bakalım neler istiyorlar veya acaba olabilir mi diye. Mesela bakın, for more information please visit bu sayfayı demiş. Mesela ben bu sayfaya gider bakardım. Neler var? Bu ilanı kariyer sekmesinden bu ilanı bulur. Oradan başvurdum mesela bu ilana. Burada neler istemiş? AHPRA Registration. Bu çok saçma. AHPRA'ya registration olmamıza gerek yok. Buna da başvurdum. Çünkü demiş ki Work Authorization Australia Preferred, yani tercih edilir. Eğer öyle birisi yoksa başkasını alma ihtimalleri de var. Olabilir, neden olmasın. Bu da aynı zamanda saatin 35 ile 40 dolar arasında değişik şeyler yapıyor. Yani paralar ödüyor ki gayet güzel bence. Personal Care Assistant burada fixed term yazıyor. Fixed term bizim işimize yaramaz. Onlar muhtemelen sponsor olmayacak olan kişilerdir. Genellikle full time olması gerekiyor. Bakın bu full time assistant in nursing demiş. Bakalım burada neler var. Olma ihtimali yüksek, olmuyoruz dememişler. Hiçbir şey dememişler. Mesela direktmen ben açıkçası bunlara başvururdum. Hani hiçbir şekilde vize sponsorship yapmıyoruz veya Australian Work Authorization falan böyle şeyler yazmıyor. Ben olsam buna da başvururdum mesela, öyle söyleyeyim. Support worker demiş. Support worker olarak neyin support worker'sı acaba, çok merak ettim. Bakalım bakalım bakalım.
Çok açıkçası bir şey yok. Bir belki şey öyle bir şey istememiş. Çok bilgi de vermemiş. Açıkçası anlamadım. Bakalım buna. Bunda mesela bunda da olmuyoruz diye yazmamış açıkçası. Böyle göz gezdiriyorum ama çok fazla bir şey yok. O yüzden ben buna da başvurdum mesela. Eylül'e kadar da zamanı var. Assistant in Nursing Visa Sponsorship. Aha, bulduk bir tane. Vallahi. <laughs> Assistant in Nursing mesela MWT Australia 25-30 dolar arasında veriyor full time 8 saatlik shiftler. Bence gayet olabilir. Neden olmasın? Successful candidates will be working towards getting AHPRA. Aa, görüyor musunuz? Bakın, Assistant in Nursing, eğer bu işe başvurdurursanız ve NCLEX'i geçtiyseniz size daha fazla önem veriyorlar. Belki size vize sponsorship olmalarında inanılmaz bir şey ve hemşirelikle ilgili eşyalar, yani işlemlerinizi tamamlarsanız belki size yardımcı olurlar orada kalman. Hani vize sponsorluğunda değil de hemşire olarak çalışmanızda belki burada çalışırsınız hemşire olarak. Kesinlikle başvurun. Oha, <laughs> çok iyi. Bence çok çok iyi gerçekten. Hemşire olmanız gerekiyor bunun için. Hemşirelik olması gerekiyor diyorlar. Sponsorship opportunities. Aa, burası da yazıyor. Visa sponsorship, regional visa olabilir. Bu da neden olmasın. Ben olsam kesinlikle başvururum. Regional Facilities Move Caring. Aa, ben burada staj yaptım. Burayı biliyorum. <laughs> Burayı biliyorum. Burada staj yaptım ben. Kesinlikle başvururum arkadaşlar. Neden olmasın? Belki olabilirler. Hiç belli olmaz. Bilmiyoruz çünkü sonuçta. Bakın burada yazmıyor Australian Work Authorization falan diye yazmıyor. Ben olsam başvururum buna da. Gördüğünüz gibi böyle bakıyorum ben. Person Care Assistant, Bob Care, Salary Packaging diyor. Australian Work Authorization. Buna gerek yok. Permanent Full Time diyor. Kalıcı olarak. Permanent Full Time Person Care Assistant Annual Minimum. Aa, 70 bin dolar veriyorlar. Şaka gibi. Olabilir. Neden olmasın? Belki olabilir. Ben olsam başvururum. Hiç belli olmaz. Person Care Assistant. Bakalım bakalım. Bunlar alınacak şeyler. NDIS Clearance, Work Orientation ve Occupation. Working with Children, çocuklarla çalışma izni deniyor buna. Çocuklarla herhangi suçu olan kişilerin bazıları çalışamıyor mesela, onlar asla hani o yüzden sizin de izin almanız gerekecek bir kart zaten 2-3 hafta içerisinde geliyor. Expression of interest demişler. Buna bakalım. Hiçbir şey yazmamışlar. Ben olsam başvururum. Neden olmasın? Gerçekten olabilir.
Bakın dememişler casual positions available. Biz genellikle şeye bakıyoruz, o yüzden gerek yok. All shifts you choose. Casual dedi, günlük oluyor. O yüzden bize o gerekiyor. Çünkü vize sponsorluğunda full time olmanız gerekiyor. Mesela demişler salary packaging. Salary packaging farklı bir şey. Onu sonradan anlatırım. Hiçbir sorun değil. Onlara bakmıyor şu anda. Çok detay. Açıkçası vize ile ilgili herhangi bir şey yazmıyor. O yüzden ben olsam buna başvururum. Neden olmasın? Belki vize için sponsor olurlar. Bakın Personal Care Eastern Health. Bu hastane hani Eastern Health, Doğu Sağlık diye geçiyor aslında. Öyle değil tabii de. Western Health, Eastern Health var, Northern Health var. Bunlar hep hastane oluyor genelde. Şirket oluyorlar. Devlet hastaneleri olabilirler. Olma ihtimalleri çok yüksek. Çünkü başka hemşireler oluyorlardır. Vize için ekstradan bir şey yapmalarına gerek kalmayabilir. Belli olmaz. Ben olsam başvururum. Full Time HK Assistant Employee Wellness Program diyor. Vize ile ilgili herhangi bir şey yazmıyor. Bakalım aşağıda var mı? Olabilir. Neden olmasın? Ben olsam başvururdum. Yani böyle işte arıyorsunuz. Australian Work Authorization yazıyorsa onlara başvurmayın. Casual falan istiyorsa onlara başvurmayın. Çünkü olmaz, mümkün değil. Bakın burada casual yazıyor. Bu olmaz. Full time yazması lazım. Buna bakalım, bunda bir şey var mı? 70 bin veriyor yıllık. Vay. Hemşireler 76 bin alıyor. Australian Citizen Permanent Residency encouraged to apply demiş. Yani burada soru soruyor. Herhangi bir çalışma izniniz var mı? Herhangi bir kısıtlamasız. Yok. Tabii ki sizin yok demeniz gerekiyor. Yine de başvurdum mesela ben buna açıkçası, neden olmasın. Personal Care Assistant Cabrini, burası özel hastane. Oluyor mu olmuyor mu açıkçası çok fazla bir bilgim yok. Ama olabilir, neden olmasın, hiç belli olmaz. Australian Unity full time bir şey söylemiyorlar mesela, demiyorlar olmayız diye, en azından o bir şey açıkçası. O yüzden neden olmasın, ben olsam başvururdum. Hiç herhangi bir soru da istemiyorlar. Bakalım aşağıda. Yok, herhangi bir şey de yok. Böyle böyle işte, yani en azından yani ne kadar çok işe başvurursanız sizin için açıkçası o kadar iyi olur. Personal Care Assistant, Occupation Nursing, Nursing değil bu yani, bu şey farklı bir meslek aslında ama niye nursing diyorlar, çok ilginç. Ben olsam buna da başvururdum. Neden olmasın. Son bir tane daha işe bakalım. Bakın mesela bu yazıyorsa bunlara başvurmayın. Hiç gerek yok. Yani bu sizi almaz. Onların da işini şey yapmazsınız. Hani en azından meşgul etmeyi, siz de en azından zaman kaybetmezsiniz. Bir de bakalım buna. Bu da mesela istiyor.
Casual, oh, support worker diyor. Support worker olarak nasıl support worker onu anlamadım. Ama gerek yok. Personal son bir tanesine daha bakalım. Employee discount indirim diyor. Başka şeyler içindir. Mesela bunda da hiçbir şey yazmıyor. Buna da başvurdum. Böyle aynı şeyleri bu web sayfasında da yapabilirsiniz. Personal Care Assistant veya Nursing Support Worker diye yazabilirsiniz. Support Worker. Böyle de yazabilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan direkt ben seek bakın. Hani tıklayın. Nursing onu yanlış yazmışız. Direktmen 3119 tane iş çıktı. Yani hiç belli olmaz. Bir tane size sponsor olabilir. Bir tanesiyle çıksa hayatınız kurtulacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. İlk başta 4 senelik bir vize alıyorsunuz. Geçici vize. Bunu daha sonra tabii ki anlatacağım. Eşinizi, çocuklarınızı yanınıza getirebiliyorsunuz. Yaklaşık en az 52 bin dolar almanız lazım ama tabii ki hani fazladan çalıştığınız zaman shiftlerinize göre muhtemelen ekstradan paralar zaten alacaksınız. Aynı anda başka iş yapabilir misiniz? Full time çalışacaksınız. Ben zannetmiyorum başka iş yapmak isteyeceğinizi. Sonuçta aynı anda ailenizle de vakit geçirmek isteyeceksiniz. Çoğunuz zaten hemşire olacağı için hemşirelik üzerine yoğunlaşacağınızdan dolayı zannetmiyorum çok fazla bir iş yapmak isteyeceğinizi. Eşinizin de zaten aynı anda çalışma izni olacaktır. Eşiniz de çalışacaktır. Çocuklarınız için okul paralarını siz ödüyorsunuz ama çok cüzi miktarlar oluyor. Bunlar çok pahalı olmuyor. O yüzden bunları da kafanıza hani takmanıza gerek yok. Shiftlerde genellikle hani değişen shiftler oluyor ama aileniz olduğu için size yardım edeceklerini düşünüyorum. Umarım yani yanılmam. Dediğim gibi umarım yararlı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kimseye karışmayın.